Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World çekiyoruz. Dün ya da dün demiştim, yarın ya da bugün çekecektim diye yarın oldu. Evet arkadaşlar, başlayalım. İyi seyirler. Ay. Kızımıza da hediyeler aldım, ne güzel. Evet ya, hemen verelim. Ablacığım bak, sana ne aldım. <gasps> İstediğim kulaklık. Çok teşekkürler. Oo, çok güzel. Ha, güzel şarkı yaptın ha. Ben de yapayım. Güzel. <laughs> Bayağı iyiymiş. Tamamdır. Güzel şarkı yapıyor ha. Öyle mi? Ve yarasa olsa. <laughs> Allah yarabbim. Bir dakika, şurada bizde zaten vardı. Ben bundan yiyeceğim lan. Ben bir şey alacağım da bir dakika. Ama ben onu güllük yaptım. Ha, güllük mü yaptın? <laughs> Ben de sevmedim sandım da alayım dedim. Şu kıza bakıver ya. İyi. Ne yapıyorsun ya? İyi. Şu odanı biraz daha dağıtacağım. Ben dağıtayım. Neredeydi benim şey? Daha da kirleteyim kahveyle. Kahve çıkmaz. Kahveyle kirleteceğim tabii ki.
Bak. 1, 2, 3. Kirleten. Kirlettim. Iy, ayağımı basmak bile istemiyorum odana. Bir yerde de yatma. Atacağım bugün bunu. Söyleyeyim. Tozların içinde yat hadi. İçine gir. Hayır. Haha, girdim. Ay. Kafam şişti kız gari. Dır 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 dır. Bu niye? Bu şey o pis kıza şey yapman için. Öyle mi? Nerede o zaman o? Odasını kirlet hadi. Soğuk olsun odası. Ay. Abla, efendim canım. Ben kıyafetimi değiştireceğim. Tamam. Şurada vardı senin bir sürü kıyafetin. Oo, çok güzel. Hepsi. Ben bir tane giyeyim. Anne, ablam bana bir sürü kıyafet almış. Evet. Abla, ben bunları nereye koyacağım? Şu olmaz. Bir dakika, şuraya ben bir tahta getireyim. Ha, şöyle koyayım. Ah, taktım. <gasps> Elbise. Ama onu düğünlerde giyeceksin tatlım. <gasps> Pijama. Ya çok tatlı. Ana. Gülücüklü. Ay arkadaşlar, pardon. Arkadaşlar <laughs> affedersiniz. Az önce çıktım yanlışlıkla. Neyse, o zaman videoyu geçelim. Bunu da dışarıda giyiyorsun. Dur.
Bunu giyebilirsin şimdi. Tamam. Giyeyim. Ama bu erkek kıyafeti. Yok değil o. Aşçı kıyafeti o. Senin saçını boyayalım çünkü hiç bize benzemiyorsun. Tamam. Odanı da birazcık dağıtmışsın. Resim istiyorsanız çizsen biz hazırlanalım. Sen zaten hazırsın. Ama ya o... Bir dakika, ben sana annenim. Ha, doğru. <laughs> Anne oradan bir şey versin diye. Ne istiyorsun? Simple Dimple. Bir de şu cetvel değil. Bu. Tamam. Ya da bunu al. Tamam. Boyamaya geçtim. Çok güzel yapıyorsun. Teşekkürler anne. Oh. Ee, bence kızımızı şeye götürelim. Neydi böyle? Kuaföre götürelim. Evet ya, saçını birazcık yaptıralım ya. Evet. Saçı birazcık kısa. Evet. Şimdi ona birazcık maske yapayım ben. Tamam, o zaman yaparız. Zaten daha açılmadı ya. Daha açılmadı da ablacığım, sana maske yapayım mı? Tamam oluyor ama pembe yok. Tamam. Pembe istiyor. Pembe vardı. Bak. Aa. Ay çok güzel. Güzelmiş. Sen şimdi uyuyabilirsin biraz. Uyumayacağım ya. Bir de uyanamam. Ay ben de birazcık uyuyayım ya. Ben de ya çok yoruldum. Ay. Bir saat sonra. Evet. Ah. Kuaför açılmıştır. Hadi gidelim. Tamam. Biz hazırız zaten. Olmuştur. Aa, çok güzel olmuş. Tamam, şöyle koyalım. Ay.
Hadi gel gidelim. Ben götüreyim anne ya. Tamam. Tamam, ben de dinleniyorum. Şunun odasını toplayayım. Canımın içinin. Şimdi şöyle koyalım onları da. Birazcık masa üstünde dağınık. Ama oynuyor orada. Tamam. Orada yatsın o. Hadi. Hadi dikkatli gidin, ben uyuyorum. Tamam. Ay hemen. Oh, geldik. Kız bu ne? Lan bu bizim ya. Saçını yaptıramıyor. Böyle birazcık parlak. Hangisi olsun? Aşağı in bir. Aa, gözüm. Şunu bir yap. Hayır, ayağıma geliyor. Bize çok dağınık. Aa, dur, dur, ona bak. Bu da ayağıma geliyor. Bu ne ya? <gasps> Çok güzel. Ama o şeyin kızım. O için tamam. Şimdi bunu aldık ya. Para getirmiştim ya. Niye bunu aldım ben? Tamam. Bu olsun. Ay hemen ödeyelim. <coughs> Şuraya bırakayım işte. Kapı çalar. Ay bu ne ya? Ha, dışarılar gelmişti. Tamam, açıyorum kız. Allah'ım yarabbim. Gelin. Aa, çok güzel olmuşsun da. Niye şeyin saçı? O istedi de güzel bu saç dedi. Hem önüne de geliyor. Gelmiyor böyle tam böyle. Gıdıklandırıyordu. Biri de kötü saçlar vardı. En iyi bu.
Kapatayım da. Toz geliyor. Yo. Keşke benim de olsaydı. Şurada dinleneyim işte ya. Şöyle oturayım. Buraya koyayım ya. <gasps> Orada kırık var. Bir de yaralarına. <clears throat> Bismillah. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Heh, tamam. Videoya geçelim. Tamam. Kızım şimdi sen istiyorsan üstünü değiştir çünkü gece yarısı oldu. Ben de kahvaltıyı sen yaptın şey değil mi? Hani böyle yurtta. Evet yaptım. Biz yaptık. Sen almadın onu. Çok güzel. Güzel tableti var. Çok istiyordum. Bak sana böyle bir oyuncak aldık. Ay çok güzel. Güzel ha. Çok güzelmiş. Hem bununla oynayacağım hem onunla oynayacağım. Sen üstünü değiştir önce ben. Tamam. İstiyorsan ev elbisesi giyebilirsin. Aa çok güzel. Gel şurada uyusun. Al ya. Kızım seni çağırıyor. Ha. Ne oldu? Ne oldu ablacığım? Şey sandalye getirir misin? Şöyle yapacağım da. Tamam tabii getiririm. Hemen şöyle şuradan alayım. Getirdim. Bak böyle. Ah çok güzel mi?
Beğenmeni sevindim. Her şey beğeniyor ya. Yurtta hani şey vardı ya, kötü şeyler vardı. Diziler izlettiriyorlar çocuklara ya. Dizi mi olur çizgi film? <laughs> Neyse hadi. Hemen şöyle çizgi film açayım. Ya bak bu güzelmiş. Üf ya. Şöyle birazcık spor mu yapsam? Şöyle oturayım ya. Ya da yatayım, güzel geliyor. Bence uyuyayım ya. Uyumama da bize izin verin. Ay çok güzel çizgi filmmiş. Ha şöyle. Arkadaşlar bugün part 2'si gelecek. Hoşçakalın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hiromiler.